Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynuyoruz. Sağ olsun. Tam videonun 13. dakikasıyken, yani son dövüşteyken annem odaya girdi. Teşekkür ederiz. Allah'ım ya. Bari aradığını da burada bulsaydı ya. Onu da bulamadı. Allah'ım ya. 12 dakikadır burada dövüşüyorum, tamam mı? Adam canını %2'ye indirmişim. Tamamen bitireceğim. Videoyu da kapatacağım. Annem içeri girdi. İşte bu şanstır. 150 tane keşke olsaydı lan. Açardım biliyor musun? Of, ne kristal yemiş. Kaç tane şeyimiz var? Açabiliyoruz mu? Açabiliyoruz. Daha açamıyoruz. Bastayı burada 4 yıl gelmiş. Gelmez. Neden? Niye gelsin? Yani veririz daha maç. Şunları da kısa kısa açacağım hemen. Videodan önce aldım onları. Daha doğrusu videoda. Ama sağ olsun yine annem geldi. O yüzden o videoda tarihe karıştı. Şimdi ne abi? Bir şey değil. O sonra. Oradan da çok 3 yıldız karakter çıkabiliyor. Bakalım burada 20 tane oldu ya. Ya 20 ya. Koskoca 12 dakikalık kayıt. Gitti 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 gitti. Ya yapacak bir şey yok. Gelişimde birazcık o yüzden kötüydü. Ne güzel girmiştim ya. Öf. Neyse. Bu paralar bu arada ihtiyacım var. Karakter yükselteceğim, yükseltemiyorum. Eskiden karakter yükseltmek için şeyim yoktu. Şimdi var, yükseltemiyorum. Altın yok. Eskiden çok altın vardı. 100 binim vardı lan. Var 3 yıldız bir şey çıksın. Tamam dur o ana. Dur. Lan bir sağda dursana be Juggernaut. Geldi. Bu arada Marvel'ı çok severim. Filmleri daha doğrusu çok severim. Marvel'ı daha çok severim yani. Filmlerini severim yani Marvel'ın. Dur. Mesela şu anda benim sol duvarımda poster var. Şey posteri. Yırtıcı Kuşlar. Harley Quinn'in filmi. Ya çoğunuz izlemişsinizdir. Benim çok hoşuma gitti ya film. Mesela şey, Marvel'dan en çok Thor'u severim. Thor'un resmi var. Çekici var. Bir de bir tane daha resmi var. Mesela hadi açalım ya.
3 yıldız bir şey çıksın bari. O da onu da vermez. O 2 yıldız olsun. Deadpool adamdır. Evet, bunun X-Force kostümü. Bu şeyde vardı ya. Hani o ekip kurmuşlardı da Deadpool 2'de. Yani orada böyle toz falan gelmişti. Orada vardı. Ya siktir. Aynı boku verdi ya. Allah'ım ya. Bakalım. Dur, o 3 yıldızı açmadan önce şunu aç. Bunlar veriyorsun da içinden bir bok çıktı ya. Yani bir bok bari çıksa. Çıksa. Anladın mı? Ama çıkmıyor. Niye? Yani. Evet, devam edelim. Hadi bakalım iyi bir şey. Bu Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nın bir tane videosunu çekiyor, izliyordum. Bir tane çocuğa Doctor Strange çıktı, tamam mı? 2 yıldız mı 3 yıldız mı? Çocuk çıldırdı ulan, çıldırdı videonun içinde. İşte ama ben de şu an 3 yıldız Doctor Strange var, biliyor musunuz? Olur, o da olur. 3 yıldız Killmonger. Black Panther'ın filmindeki. Evet. Güzel Killmonger be. Reis. Black Panther nasıl ağzını sıçtı bildiğim o filmde Black Panther'ın. Oh canıma da değsin dedim. Kral olacakmış. Anca bakma olsun. Videonun içinde bakıyorum yani. O kadar video içinde. One Piece. Yanlış yok. Seviye 7 adam ben isteğini kabul mü ettim? Seveceğim. Ben 29 seviye. Neredeyse 30. Ama hala da bir 5 yıldızlı karakterim yok. Oyun bana 5 yıldız karakter ver. Ne olur. Ne olur. İstediğim şey var. Yani. Abi dilenci değilim yani. Bir tane 5 yıldızlı karakterim olsa olur diyorum. O yüzden şöyle biriktirelim 5 yıldızlı karakter alabilirsem yani. İttifaktan da vereyim şunları. Ondan sonra da birazcık bir savaş maç yaparız. Hadi be. Allah'ım ya, 12 dakikalık kayıt. Çöpe gitti. Annem odaya gelecek. <laughs> Allah'ım Allah'ım.
Ha, bizim şey değilmiş, Grand Prix. Birazcık da savaşalım. Şurada savaşalım. Parça versene bize, ne kadar parça var? Neyse biz gireriz. Tabii. <laughs> Bir 3 yıldız Killmonger çıktı. Önce kullanmıştım yani Killmonger. Deadpool çıktı 2 yıldız. O kadar. Başka da bir bok çıkmadı değil mi? Aynen öyle. Bu olsun. Yani yenilerden yani. Maksat. Ay siktir. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Özür dilerim. Bak yani en güçlüye de giriyorum. Şimdi bir de değiştirmeyeceğim de biliyor musun? Yani böyle kalacak. Yok kalmayacak. Ya kalsın abi. Adil olsun, adil olsun. Bir de ben her şekilde alayım da yani. Şimdi <laughs> kaybetmek olmaz videoda. Bu arada 3. dövüşte kaybedebilirim. Bunun için sizden özür diliyorum. Ama Wolverine yani. Kaybetme şeyimi de zor. Kendi canını dolduruyor ne de olsa. Ama Kaptan Amerika da güçlü yani. İkinci yeteneğini bir atarsa, üçü de atması kötü. Sersemletme bırakıyor. İkincisi de hayvan gibi vuruyor yani. Karşımızdaki adamın adı ne? Adamın değil yani. Şeyin, savaşçının. Şampiyonun. He. Hadi be. Hı. Alalım bakalım şimdi Wolverine. Bu arada Avengers Infinity War'ları var şu anda. Iron Man. Ki bence en iyisi de bu. En iyisi bu abi. Hiç şey yapma. En iyisi bence bu. Yani. Şimdi bana bence karşı gelinemez. Çünkü bu zırhı bence mükemmel abi. Mükemmel yani. Hiç şey yapmayın. Karşı gelmeyin. En iyisi bu. Savaş makinesinin en iyi zırhı derseniz o da Avengers Infinity War'daki. Orta taraftan böyle kırmızı kırmızı ışıklar böyle çıkıyor. Korkunç bir şey olmuş. Yani. Anladınız. Ya sonunda açılım yapacaktım yani. Başında yaptım.
Bol kristal yazayım mı lan başlığa? <laughs> Bol kristalli bir bölüm diye böyle. Değil mi? Mantıken ben haklıyım orada. Çünkü şey. Bu arada kazanıyorum. Çünkü abi cidden bol kristalli yani. Orada 20 tane kristal vardı köşede. Ama hiçbiri boka yaramadı. Üflüyorum ha. Üflükçü. 2 1. Onunu! %45 canımı götürdün. Asiktir. Ayıp değil mi lan? Yarı canımı götürdü. Ben bu arada onu atsam kazanmıştım. Birinci yeteneğimi atsam kazanmıştım. Siz olun, rakiplerinizi taşın. Neyse boş ver. Neyse. Şu iyi bir karakter alıp böyle bitirelim. Dövüşle demedim, karakterle. O zaman bugün çıkardığımız yani en değerli karakterle bitirelim bugünü. Bakalım. Neredesin? Buradasın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayınız. <laughs> Unutmayınız ne ya? Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Emeğe saygı diyeyim. Yani iki kere çektim bu videodan. Şey oldu yani, 20 dakikadır uğraşıyorum. Yani şey yaparsanız sevinirim. Yani like atıp abone olursanız. Görüşürüz. Ve hoşça kalın. Dışarıda çıkmayın.